Merhaba arkadaşlar. Açık Lise T V'de Edebiyat dört dersinde yine sevgili Ahmet hocamızla beraberiz. Hocam, divan edebiyatına devam mıydı?
Ya. Abi de, divan edebiyatı devam ediyor. Nesirlere geçmiştik.
Nesirleri vermiştiniz.
Hatırlat bana, nesir neydi?
Nesir Nazım'dan şiir, nesirden düz yazıyı gönderiyorum.
Düz yazı diyorduk. Bravo. Nesir türlerinden bir diğeri de tezkire. Abi ben bu tezkireyi niye ayrı aldım?
Tezkere, tezkire.
<laughs>
Hocam hep böyle cümlelerle beni tongaya düşürüyorsunuz. Tezkire.
Senin zamanında askerlik dört yıl değil mi?
Dört, dört, dört yıldı hocam. Evet, dört yıldı yani.
Ha. Taş devrinde askerlik var mıydı ya?
O zaman yoktu hocam. Herkes bir askerdi.
Değil mi? Değil mi? Her türlü asker doğar.
Tezkire.
Abi tezkire, şimdi şuradan gireceğim mevzuya. Arkadaşlar ben bunu niye ayrı aldım? Ee, özellikle ayrı bir tür olarak aldım. Tezkireden her sınavda bir sorun var.
Ben de tam onu diyecektim.
Her dönemde, bak her dönem.
O zaman ben bunu
Hani her sene bile demiyorum, her sınavda bir sorun var.
bir şey soracağım da şuradan bir mavi kalem versin hocam. Pembeyi vermişsin bana ya.
İşte ben de onu arıyorum, sana uygun olanı vereceğim diye.
Al, al şunu kardeşim, al.
Al abi.
Çok pembeden çok farklı bir kalem verdin hocam.
Buyur abi.
Tamam, teşekkür ettim Ahmet hocam.
Evet.
Diyorsunuz her sınavda yüzde yüz bir tane garanti sorumuz var bununla ilgili.
E, kesinlikle sorusu var. Hangi e, kalıptan geliyor onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim.
Tamam hocam, bekliyorum sabırsızlıkla.
Öncelikle tezkire nedir? Şuraya hiç girmeden önce. Bak mevzuya hiç girmeden önce.
Bak.
Abi içerisinde zikir var, gördün mü? Z K R.
Aa, evet.
Zikretmek. Yani birileri hakkında bir şeyler söylemek. Hani zikretmek, söylemektir ya.
Hı hı. Tamam.
Sen bilmezsin onları çok fazla. <laughs> Neyse.
Hocam.
Az önce de camiden gömdük. Şairlerin hayat hikayelerinden kısaca bahseden eserlerdir. Günümüzdeki neye benziyor?
Biyografi.
Biyografiler değil mi? Günümüzdeki biyografiler. Bir, bazen günümüzdeki biyografiye benzeyen bla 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 tür hangisidir? Edebiyat dört. Bazen böyle bir soru kalıbı gelir.
Tamam.
Diğer soru kalıbına geleceğiz. Anlaştık mı abi?
Şimdi biyografi gördüm de ben ne, yani divan edebiyatı ile ilgili hemen direkt bunu kullanabilirim.
Tezkire. Hı. Tabii tezkire, tezkire. Hı hı.
Hı hı. Tamam hocam.
Abi ilk tezkire on beşinci yüzyıl Çağatay Edebiyatı'nda kim? Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais.
Kalıp olarak gelir diyorsun.
Alişir Nevai'nin kalıp olarak mı gelir?
Yani soru olarak banko soru.
Banko soru hocam bu. Banko soru ilk tezkire aşağıdakilerden hangisidir? Ama dur. Dur.
Bir şey yazmıyorum.
Ben ben bir şey yapacağım.
Sen devam et.
Bir şey bir şey söyleyeceğim. Çünkü önemli bilgi. Arkadaşlar size derse ki ilk tezkire hangisidir? Mecalisün Nefais diyeceksiniz. Ama bu Çağatay Edebiyatı'ndadır.
Hı hı.
Soru kalıbının bir versiyonu da şöyledir. Hangisi Anadolu sahasındaki ilk tezkiredir der, birazdan göreceğiz onu. Bakın ilk tezkire Çağatay Edebiyatı derse Mecalisün Nefais, Alişir Nevai.
Tamam.
Anadolu sahası derse birazdan gelecek. H B H diyeceğiz biz ona. Mecalisün Nefais ne demek? Mecalis, meclisin çoğulu.
Meclisin çoğulu.
Meclisler. Nefais, nefisin çoğulu. Nefisler meclisi. Anlaştık mı?
Türkçeleri geliyor mu bunların?
Soruyorlar bazen. Bilgi olarak verelim, iyi olsun.
Nefisler Meclisi.
Meclisi. Evet. Anlaştık mı abi?
Tamam.
Bunu geçiyoruz. Ne diyoruz? on beşinci yüzyılda ilk tezkiremiz yazılmış Çağatay Edebiyatı'nın edebiyatında. Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais.
Ben şunu anlamadım.
Heh.
Bank olarak gelen soru Burada bu mu?
Bak bu da banko değil, bu da banko değil, soru kalıbı banko.
Ha, soru kalıbı bana.
Şuradan soru geleceği banko, soru kalıbı banko ama işte soru kalıbında şunu değiştiriyor adam.
Çağatay
Ya Çağatay Edebiyatı'nda diyor ya da Anadolu sahasında diyor.
ya da Anadolu. Tamam.
İşte onu, onu bilemeyeceğimiz için hangisine e, banko diyeceğimizi bilmiyoruz. Ama soru kalıbı banko.
Gönderelim.
Geç abi. Anadolu sahasındaki yani Osmanlı topraklarındaki ilk tezkire on altıncı yüzyılda Sehi Bey'in yazdığı Heşt Behişt. Anlaştık mı abi?
Hı hı.
Heşt Behişt ne demek? Farsçadır. Heşt sekiz, sekizinci.
sekiz. Zaten şunu söylemiştiniz. Yani Arapçada ilk on e, şeyi öğrenelim.
Aynen öyle ama bu Farsça. <laughs>
Farsçada da öğrenelim arkadaşlar. Arapçada da öğrenelim, Farsçada da öğrenelim.
Evet. altıya kadar o biliyor.
Evet.
Yek, dü, si, he, car.
Do, si, car, beş neydi? <laughs> Aklına şey geldi değil mi senin?
<laughs>
Tavla geldi direkt böyle.
Vallahi tavladan lan.
Evet. Elin bu şekilde gitti zaten hocam senin.
<laughs> Hayır, ne biliyor musun? beş gelince mesela iki beş gelince dü beş diyoruz ya biz.
Ha, dü beş.
Dü beş deyince hayır dü iki tane beş anlamında. beşi demek ki kullanmıyoruz, o yüzden kaldım orada.
Ha, tamamdır hocam o zaman.
Evet. Heşt behişt abi sekizinci cennet anlamına geliyor.
Beş.
Farsça. Diğer adıyla Mihri Hatun Tezkiresi.
Hı hı.
Anlaştık mı? Mihri Hatun Tezkiresi adlı tezkireymiş. Neymiş? Osmanlı topraklarındaki ilk tezkire.
Tamam.
Osmanlı topraklarındaki ilk tezkire. Abi ilk sistemli tezkire hangisi? Sistemli Latifi'nin Tezkiretü Şuara veya Latifi tezkiresi olarak da gelir.
Latife'nin
Ama benim öğrencilerim ve sen bence bana şu soruyu soruyorsun. Sistemli demek ne demek?
sordum bile.
Abi nedir? Alfabetik sıraya uygun. Yani diğer tezkirelerde alfabetik sıra yoktu. Anladın mı?
Hı hı.
Alfabetik sıra yoktu. Adam mesela Doğu Doğan yazmış. İşte sallıyorum e, Erol bilmem ne yazmış. Bu adam ne yapmış? Onları alfabetik bir sıraya koymuştur. İlk sistemli tezkiremizdir. Latifi'nin Tezkiretü Şuarası. Hatta bunun da yüzyılı yine on altıncı yüzyıl.
Altıncı yüzyıl.
Anlaştık mı abi?
Tamamdır hocam.
Var mı bir sıkıntı? Geçelim abi.
Şu an gönderiyorum. Neye geldi?
Gönder. Devamında Gülşeni Şuara.
Gülşen.
Arkadaşlar Gülşeni Şuara da yine Ahdi tarafından yazılmış önemli bir tezkiredir. Gülşen gül bahçesi demek. Şen bahçe demektir. Gül bahçesi.
Hı hı.
Şairlerin gül bahçesi. Güzel de bir isim bulmuş değil mi?
Şu ara.
Evet. Şuara şairler demek. Ahdi tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde ise İbnül Emin Mahmut İnal Son Asır Türk Şairleri adlı eseri yazmıştır. Şimdi son sınavda e, Temmuz sınavında demiş ki aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi tezkire yazarlarındandır?
O zaman hemen gönderiyoruz.
Mahmut İnal'ı vermiş. Anlaştık mı?
İbnül Emin Mahmut İnal. Zaten bir tane var. Cumhuriyet döneminde bir tane var zaten. Anlaştık mı? Sorarsa direkt bu ismi yakalayacağız.
Tamam hocam.
Ve eserini sorarsa da şu. Son asır Türk şairleri.
Türk şairleri.
Ya bunun Cumhuriyet dönemi olduğunu nasıl anlarız? Bak kitabın adına baksana.
Son asır Türk şairleri.
Baya baya hani bizim anladığımız şey değil mi? Son asır da geç. Anladığımız. Ama diğerleri Tezkiretü Şuara, Heşt Behişt, Gülşeni Şuara değil mi?
Türk şairleri. Yani Farsça ve Arapçalarla dolu burada şey.
Ha yani yani.
Gönderiyorum hocam.
Anlaştık mı? Gönderirsen bitirirsin.
Bitirdim hocam bile.
Seviyorum seni.
Evet arkadaşlar, YouTube'da Açık Lise sayfasına girerek abone olmayı unutmayın.
Tamam. <laughs> Tamam.
Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus'ta da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste yine Ahmet Hoca ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.